Merhaba arkadaşlar. Bugün, güvenlik sektörünün en önemli konularından biri olan genel kolluk ve özel kolluk ilişkilerini ele alacağız. Bu iki kuvvet, suçla mücadelede birbirinin rakibi değil, tamamlayıcısıdır. Genel kolluk ve özel kolluk arasındaki farklar ve ortak yönler. Genel kolluk ve özel kolluk kuvvetleri, benzerlikler ve farklılıklara sahiptir. Ortak yönler, her ikisi de üniforma ve rozet kullanır. Her ikisi de suçun önlenmesini ve suçluların yakalanmasını amaçlar. Suçla mücadelede ortak bir amaca hizmet ederler ve birbirlerine yardımcı unsurlardır. Caydırıcılığa dayalı önleyici ve koruyucu hizmetler sunarlar. Suç sonrası olaylara müdahale eder ve gerekli adli işlemleri yaparlar. Yardım isteyen vatandaşlara yardım ederler. Farklar, özel güvenlik, kar amaçlı bir teşebbüstür ve belirli müşterilerine hizmet sunar. Genel kolluk ise kar amacı gütmeyen, devlet teşebbüsüdür ve hizmetlerini toplumun geneline sunar. Genel kolluk, zamanının büyük bir kısmını kanunları uygulamak, tahkikat yapmak ve suçluları yakalamakla geçirirken, özel güvenlik daha çok suçun önlenmesi için çalışır. Özel güvenlik görevlilerinin yetkileri ve sorumlulukları. Özel güvenlik görevlileri, 5188 sayılı kanunla belirlenen yetkilere sahiptir. Bu yetkiler, görev süreleri ve görev alanları ile sınırlıdır. Yakalama ve zor kullanma, özel güvenlik birimleri, zor kullanma ve yakalama yetkilerini kullanmalarını gerektiren olayları en hızlı şekilde genel kolluğa bildirmek zorundadır. Yakalanan kişi ve el konulan eşya genel kolluğa teslim edilir. Arama, görev alanında can ve mal güvenliğini sağlamak amacıyla, detektör ve X-ray cihazı ile arama yapabilirler. Kamuya açık alanlarda yapılacak üst aramaları, genel kolluğun gözetim ve denetiminde yapılır. Görev alanı, özel güvenlik görevlileri silahlarını görev alanı dışına çıkaramazlar. Ancak, işlenmiş bir suçun sanığının takibi, para veya değerli eşya nakli gibi durumlarda güzergah boyu görev alanı sayılır. Genel kollukla işbirliği. Özel güvenlik personeli, görevli olduğu yerlerde bir suç işlenmesi halinde olaya müdahale eder, kaçan sanıkları takip edip yakalar. Ancak genel kolluk olay yerine geldiğinde, yetki ve sorumluluk genel kolluğa geçer. Bu durumda özel güvenlik görevlileri, genel kolluğun yasalara uygun emirlerine göre hareket etmek zorundadır. Özel güvenlik personeli, genel kolluğun görev alanına giren bir olayla karşılaştığında, gecikmeksizin olaya el koyup genel kolluğa haber verir. Genel kolluk olay yerine gelinceye kadar sanığı, olay yerini ve delilleri korur, sonra da bunları genel kolluğa teslim eder.
Genel kolluğun özel güvenlik alanına girişi. Genel kolluk mensupları, genel güvenlik ve asayişi sağlamak gibi asli görevlerini yerine getirirken, özel güvenlik görevlisinin görev alanına kısıtlama olmaksızın girebilirler. Özel güvenlik alanında, genel kolluğun yapacağı görevin silahsız olmasını gerektiren istisnai hallerde, genel kolluk görevlisi usulüne uygun şekilde silahını teslim etmelidir. Ancak, kamuya açık yerlerde görev yapan genel kolluk personelinin, bu alanlara girişte silahını teslim etme zorunluluğu yoktur. Çünkü buralar aynı zamanda genel kolluğun da görev alanıdır.